Evet değerli arkadaşlar, şimdi araç muayenesine geldik. Burada da Sayın Kadircan Sarıçiçek, Sarıçiçek Lojistik firmasını biz açtık. Sanırım bir sene oldu değil mi abi?
Bir sene oldu hatta geçti.
Bir sene oldu geçti. Şimdi ben ilk önce abi sana şeyi soruyorum. Bu süreç nasıl işledi? Nasıl geldin? Ne gibi fikirlerin vardı? Buradan başlayalım. Zaten sıra var. <laughs> Bir, bir buçuk saat sürer.
Sıramız.
Ee, ufak bir bilgi verir misin yani? Neden Romanya'yı seçtin? Yani e, neden bizi seçtin? Bizden memnun musun gibi sorular sorayım sana.
Yani işin gerçeği evet abi, sizden memnunuz. Çünkü buraya geldiğimizde iyi hatırlıyorsun. Hiçbir şey bilmiyorduk. Abimle birlikte gelmiştik.
Evet.
Gözümüz kapalı geldik aslında. Ne olup ne olmayacağını hiçbir şey bilmiyorduk.
Evet.
İşlemler başladığında bizim o şirketin vergi levhası çıkana kadar biz daha olup olmadığından daha emin bile değildik işin açıkçası.
Aynen.
Tabii aradan o iki gün burada kalıp o evrak çıktıktan sonra tamam dedik ya, bu işe başlar, temelini attık. Ondan sonraki süreç nasıl geçti? Az çok sen de vardın, sen de içindeydin. Tabii araçları bulduk, araçları getirdik.
Evet. Bu bu arada üçüncü aracı yani Dorse ile birlikte.
Araçları getirdikten sonra aynen üçüncü arabamıza getirdik. Aynen, hayırlı uğurlu olsun şirketimize.
Diğerlerinin rengi zaten diğeri de sarıydı.
Aynen, ikinci sarı oldu. Bir beyaz var, iki tane sarımız oldu.
Ama hepsi de D A F X V dört.
dört yüz seksen aynen, iki bin on sekiz, iki bin on sekiz, bir tane de iki bin on dokuz.
Hepsini bu arada Hollanda'dan getirdi.
Aynen.
Kendisi tecrübeli.
Aynen. O dönemler zaten <laughs> evet, evet, sen önerdin.
Onu da ben öğrenmiştim zaten şeyi, firmayı.
O da araçlardan memnunuz çok şükür abi ya.
Memnunsun araçlarından.
Sıkıntısı yok Allah'a şükür. Tabii az çok biliyorsun gidip getirme, ondan sonra buradaki süreçler, bekleme.
Tabii ilk defa yaptığın için. Doğru.
Hani ben de bilmiyorum, hiç ömrümde hayatımda gidip de bir yurt dışından araba alıp getireyim. Kaydı nasıl olacak, yolda nasıl olacak? Ha tamam, bu işte yeni değiliz. Biz yıllarca tır şoförlüğü yaptık. Ha şimdi şirket açtık. İşin boyutu çok değişti. Bir de bilmediğin yerdesin.
Doğru.
Ne gibi işlemlerle karşılaşacaksın, ne gibi süreçler, neler olacak.
Aynen.
Hayatta hep böyle bir zorluk olur, bir zor dönem olur da ya beklersin, bir sıkıntını atan, atana kadar böyle bir rahat nefes alayım dersin. Aslında biz arabaları getirdik, kayda başladık, işe başladık, rahat nefes alacağız dedik de aslında asıl sıkıntı bundan sonra başlıyormuş.
Aynen öyle. <laughs> Bu da güzelmiş.
Asıl sıkıntı, asıl sıkıntı.
Yani bu lojistik firması açmak isteyen arkadaşlara gelsin. Özellikle beni lojistik üzerine o kadar çok kişi arıyor ki ve yüzde sekseni yani genelde bu işe hakim değil. Sen mesela bundan önce de Avrupa Avrupa'da, yurt dışında zaten halihazırda işi bilen bir abimiz yani.
Biz evet yıllarca Avrupa çalıştık yani, aynen.
Ee, araçlardan anlıyor. Hemen hemen zaten geçmişi var.
Ya şöyle, araçtan anlamak, arabayı sürmekle bu işe girmek çok farklı abi.
Yani değil mi? Bir şirket yönetmek.
Hani şimdi aynen bir iş yapmak, bir ticaretle uğraşmak, firmalarla konuşmak, araçlara yüklerini bulmak, araçları yola çıkartmak.
Evet.
Bunların hepsi farklı boyut. Bunların hepsi için aslında e, tecrübe zamanla ediniyorsun. Biz zamanla edindik. Sen de görüyorsun. Hep içinde durduk, görüşe görüşe, tanıya tanıya.
Aynen öyle.
Hani maksat arabayı sürüp işte Almanya'ya gidip adresi bulmak, yük boşaltmak değil. Gerçekten değil. O işin en kolay kısmı.
Her ülkenin kendine göre kanunları var. Ona göre hareket etmek lazım.
Ya aynen. Çünkü gidiyorsun, yoldasın. Tamam, önceden şoförün sadece gidiyor. Sana şirket evrak atardı, adres atardı. Hadi git derdi.
Hadi vazgeç.
Zaten işimize geliyor, bize bu yeter. Ama şimdi öyle değil.
Müşteri sen buluyorsun, yükü sen buluyorsun, evraklarla sen uğraşıyorsun, arabayı sen götürüyorsun, teslimatta sen varsın. Önceden mesela şirkette olduğu zaman tamam gene kendi işimizde ama müşteri geri geliyor memnun olmuyordu, bir şey oluyordu. Bir mala eksik koyduklarını düşün, sen hiç umursamıyordun.
Evet.
Şimdi bir mala eksik çıksa bile sonra sen zan altında kalıyorsun ki ya acaba bizden mi, gözümüzden mi kaçtı?
Evet.
Halbuki ben bilmiyorum ki içeride adam bana araba istedi.
Aynen öyle.
İster istemez hep böyle psikolojik olarak hep bir şeydesin.
Peki yük bulmak kolay mı abi sence? Yani bununla ilgili sıkıntı oluyor mu sence?
Ya biz sayfalardan buluyoruz ister istemez bu L K V Walter'lar var. Bir sürü yük paylaşan firmalar var abi.
Yani sıkıntı olmuyor çalışana değil mi abi yani?
Çalışan olmuyor. Çünkü niye zamanla senin tanıdıkları zaman bir sefer iki seferde ondan sonra zaten adamlar senden araç istiyor.
Memnun oluyor.
Ya diyor araç ihtiyacımız var. Biz sizle çalışmıştık.
Hı hı.
Adam senden memnun kalıyor zaten.
Hı hı.
E ne oluyor? Bu sirkülasyon devam ediyor. Hani bu işte önemli olan hani arabayı götürüp teslim edip parayı almaktan ziyade sürdürülebilirlik. Ne kadar çok aynı müşteri seninle irtibata geçerse bil ki senin için her zaman için daha çok kolay olacak.
Aynen öyle.
Ama bir müşteri de teslimattan sonra seninle iletişime geçmezse burada sıkıntı yaşayabilirsin.
Yani.
Çünkü niye acaba memnun mu kalmadım? Problem mi var? Çünkü niye bir insanla çalıştığı zaman devamlı çalışmak istersin.
Hı hı.
Bir sefer hiç çalışmıyorsun.
Yani birbirini tanıyorsun süreçte, en azından az çok yükünü biliyorsun, nereye gideceğini biliyorsun, ödemeleri biliyorsun.
Tanıyorsun. Aynen. Aynen. Şimdi mesela hepsinden aynen ödemelerini biliyorsun. Hepsinden ziyade mesela önceden atıyorum birisiyle tanışıyorsun Ahmet.
Evet.
Tedirgin oluyorsun acaba paran yatacak mı? Paran yatmayacak mı? Nasıl olacak? Araştırıyorsun ya soruyorsun sağa sola çevre. Hani bu işte çevre de önemli.
Yani referans alıyorsun.
Az çok aynen çevremiz var. Arıyoruz, referans alıyoruz, soruyoruz ya böyle biri var. Ya birisi olumsuz konuştuğu zaman on kişi olumlu konuştuğu zaman bir kişiyi bir de baz alıp düşünüyoruz.
Genelde öyle oluyor zaten. Birileri de birisi...
Düşünüyorsun acaba hani bir sıkıntı olur. Çünkü niye sen yeni bir firmasın? Adam seni tanımıyor. Yapar mı? Yapabilir. Ama sonra bakıyorsun ki bir sıkıntı yok.
Evet.
Devam ediyorsun.
Aynen öyle. Vallahi helal olsun abi ya. Tam senden YouTuber olur ha. O kadar güzel açıkladın ki insanların sorularını. Genelde zaten beni e, soran kişiler lojistik üzerine çok fazla deneyime sahip değil. Ama hani ben geleyim iki tane tır alayım. Yani genellikle de zaten çevresinde bir şoför oluyor. Ya ben şoföre vereyim. E, gitsin gelsin muhabbet oluyor ve sonrasında da çok sıkıntı yaşıyor bu arkadaşlar. Firmaya alır almaz sonrasında da devir soruyor. Çünkü zor geliyor.
Ya bu iş nasıl abi?
Yani her
Ben sana sözünü kestim, özür dilerim de.
evet.
Şimdi bizim baba mesleği. Biz abimle ben de hepimiz tane tam biz üniversitede okuduk. Mesela abim gemi kaptanlığını okudu.
Hı.
Ben otomotiv mühendisliğinden mezun oldum.
Evet evet üniversite mezunu.
Benim bir küçük kardeşim var. O tam tırla bir alakası yok. O da uluslararası dış ticaret okudu. Hani gümrükleme alanında. Onun buna da yeri geliyor irtibata geçebiliyorsun. Şimdi biz bu işin içinde olduğumuz için bir arabanın ne kadar yaktığını, hangi tonajda ne kadar daha yakıt tükettiğini, ne kadar mas otoban masrafı olduğunu, yeri gelip e, Yeri geliyor bir gümrükte bir sıkıntın oluyor. Nasıl çözeceğini sen biliyorsun. E şimdi bir, bir insan bir insan yola çıkmadan alıp arabaya ben patronum iki tane şoför derse, bu adam daha yoldaki masrafı bilmezse, bu adam e, yolda arabasını ne kadar yaktığını bilmezse orada hep sıkıntı yaşar.
Tecrübe hepsi. Evet. Aynen. En önemlisi.
Çünkü ister istemez bu sefer şoför de suç bulacak. Ya bu arabanın masrafı niye bu kadar çok? Halbuki adamın bir suçu yok ki, yolun masrafı bu.
Değil mi?
Sen bilmezsen ne yapacaksın? E niye bu kadar çok para gidiyor dersen, şimdi çoğu insan da kulaktan dolma şeylere de yaptığı oluyor mesela.
Aynen.
Ya adam kabataslak aynen.
Genelde bu şoför camiasında da çok fazla birbirine soran var.
Kabataslak mesela şoför bile yeri geliyor çoğu masrafı bilmez. Firmanın yaptığı bazı masrafları bilmez. Çünkü niye?
Bilmiyor, yok.
Şoförün yapacağı masraf bellidir. Firma ona göre bir para verir, diğer masrafları kendi yapar. Şimdi biz hem kendimiz gittiğimiz, hem de şoförü olduğumuz, hem de sahibi olduğumuz firmada masrafların hepsi elimizde.
Aynen öyle.
Şimdi yarın bir gün atıyorum olacak, araçlar çoğalacak. Bir şoför arkadaş geldiği zaman benim masrafım belli, arabaların masrafı belli.
Evet.
E gitti geldi, afaki bir rakam çıktığı zaman ben bunu sorgularım. Niye böyle oldu derim.
Değil mi?
Çünkü niye? Ben biliyorum.
Çünkü biliyorsun, tecrübelisin.
Ya elinde bir şey var mı? Delil var mı? Kanıtlar mı var? Ne? Fiş makbuz. Tamam, doğru, haklısın, bir şey olmuş.
<laughs> Aynen.
Ama adam bilmediği zaman e, sıkıntı yaşıyor. E bu işte en çok e, en çok açık olan bir yer var.
Aynen öyle.
Açık, faturasız bir işlem var. Avanta.
Hı hı.
E şimdi avantanın ucu bucağı yok.
Doğru.
Bu işi yaptığın zaman her yerde bir avantan oluyor. Her yerde bir avanta veriyorsun. E şimdi bunu sen biliyorsun. E adam hiç yola gitmemiş.
Ne kadar verilir, nasıl?
Ya ne kadar ver, bunun hep ucu açık. Ya bu bir lira da verebilirsin, yüz lira da verebilirsin.
Aynen.
bir lira verdim deyip yüz lira da yazabilirsin. Bilemezsin bunu.
İşte onun için de tecrübeli olman lazım.
E işte onun için de bu işin içinde kendin de gidip gelip görmen lazım.
Aynen öyle. Bir de bu e, yapan firma açılış yapanlar genelde şöyle bazı çoğu Türk arkadaş yapıyor. Yani benim tecrübemde değil de hani duyduğuma göre adamlar firmayı açıyor, vergi levhasını alıyor. Sadece bu. Sonrasında araçta yük baş <laughs> fiş fatura hiçbir şey yapmadan direkt böyle yük taşımaya başlıyorlar. Ki böyle çok fazla kişinin araçları da bağlandı zaten ama yani eskiden şoför olan on on beş senelik şoför olan kişiler genelde hani yükümü alayım dümdüz gideyim diyenler, işte firma sahibi olmakla şoför olmak arasında çok büyük bir fark var.
O da o, o da yanlış bir şey. Hmm,
Onu demek istiyorum. Çünkü firma sahibi olduğun zaman senin bazı şeylerin gerekiyor. Yani e, yapman gerekenler oluyor.
Ya bu işte mesela ileride rahat etmek istiyorsan her şey resmi olacak. Her şeyin de banka üzerinden gidecek.
Aynen öyle. Yani resmin olman lazım.
Çünkü niye biliyor musun abi? Bu lojistik sektöründe de şirketlerin puanları var.
Yani
Ya biz bunları hep öğrendik mesela, duyduk. Nasıl bir puan var? Evet, fatura kesiyorsun. Bankaya giriş çıkışın yok. E senin kredi puanını artmıyor. Senin şirketin ileride büyümek için yatırım yapamıyorsun.
kesinlikle zaten her şey kayıtlı.
Hiçbir şey yapamıyorsun.
Bu sistemde her şey kayıtlı zaten.
Hani devletle ilgili bir işin olduğu zaman bakıyorsun. E, tamam senin firman var, çalışıyor musun? Çalışıyorsun da faturan nerede, vergin nerede?
Aynen öyle.
Bizi az çok biliyorsun yani nereden ne zaman çıksak Ödeme yani arabanın teslimat noktasına gelmeden birkaç önce faturamızı kesiyoruz, müşteriye atıyoruz ki.
Aynen.
Yani bunu ilk gün yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz? Çünkü adam, örnek veriyorum, ben Almanya'dan yüklediğim gibi fatura kesemiyorum. Çünkü yolda ekstra doktor masrafı olur.
Evet.
Ne bileyim yolda ekstra yükle ilgili bir masraf oluyor. Müşteriyle konuşuyorum, faturayı nerede keseyim diyorum. Türkiye'ye geçtikten sonra bana fatura lazım diyor. Çünkü diyor oraya kadar diyor bir masraf çıkarsa yükle ilgili diyor.
Evet.
Ben bunun için senden bir daha fatura isteyemem diyor. Bana tek fatura üzerinden git diyor. Biz ne yapıyoruz mesela?
Hı hı.
Geliyoruz. Almanya'dan yükledik. Nereye gidiyoruz? Atıyorum herhangi bir üçüncü ülkeye.
Evet.
İşimiz bitiyor. Teslimata gelmeden bir gün önce, iki gün önce faturamızı kesip gönderiyoruz. Zaten bu süreçte bankaya geldi daha iyi oluyor. Yarın bir gün şirketimin kredi puanı yükseliyor.
Tabii.
Yarın bir gün yatırım yapacağım.
Leasing alabiliyorsun mesela.
Yatırım yapacağım zaman bankaya gittiğim zaman bankanın bendeki en başta dikkat ettiği şey faturasını nasıl ödemesi nasıl karşılığını almış. Bakıyor hepsi banka üzerinden fatura karşılığı.
Aynen.
E bu sefer ne yapıyor sana? Evet diyor, ben bu adama diyor yarın bir gün diyor kredi de verebilirim diyor. Yatırım yapması için destek de olabilirim. Çünkü niye? Bu adamın düzenli her her ay ya da ne bileyim her hafta belli bir fatura kesmiş, belli bir ödeme almış. Bir sirkülasyonu var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü buradaki zaten buradaki firmalar da açtıkları zaman genelde beni soranlar, bana soranlar gerçi, işte ben bazı videolarımda bir tır videosu yapmıştım. Leasingle alınabiliyor diye. Mesela sen firmanı yeni kuruyorsun, hemen leasingden gidip tak işte <laughs> leasing çıkartayım olmuyor. Yani bir belli bir firmanın geçmişi olması lazım. Fatura geçmişi olması lazım. Hangi bankayla çalışıyorsan o banka sana sonuçta kredi veriyor ki o bankadan leasing çıkartıyor. E ona göre senin bu sefer faizlerin değişiyor gibi gibi birçok ekte e, şey var yani e, farklılıklar var diyelim.
Evet, leasing konusu. Abi çünkü leasing demek zaten kredili sistemden sana araç temin ediyor. Bunun da en çok dikkat ettiği şey sana zaten banka üzerinden verecek.
Evet.
E bankalar gidip seni çaldığın zaman işte bu şirkete ben leasing vereceğim, bir hesap geçmişini görmek istiyorum dediği zaman adamın hiçbir banka girişi olmadığı zaman vermez. Tamam belki adam ödemeleri sağlam olabilir ama kimse buna inanmaz.
Aynen.
Çünkü niye? Her şey resmi olsun istiyor. Hani bir laf vardır, söz uçar ama yazı kalır.
Kesinlikle. Her zaman yazı kalır. Her zaman da yaptığınız işlemleri faturalı, fişli bankadan olsun ki en azından kafanız rahat olsun.
Her zaman için.
Ya örnek veriyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bir yere bir ödeme yaptım. Bir iki ay sonrasında geçiyor, örnek veriyorum. Açıyorsun geçmişi. Aa, ben buraya bunu yaptım. Her şey kayıtlı oluyor. Başka soracağımız e, konulardan bir tanesi. Şimdi alışabildiniz mi? E, sanırım şu anda altı ay oldu herhalde, değil mi?
Şimdi
E,
evet, arabaları aktif olarak zaten Ocak'ta aldık getirdik. Kayıt işlemleri falan Şubat Mart'ta başladık. altı ay olacak, az kaldı.
evet. Evet.
altı ayda çok şükür. Üçün, iki arabayla başlarız zaten.
Ya maşallah yani e, arkadaşlar yani Kadircan Sarıçiçek, Sarıçiçek Lojistik bu arada.
Üçüncü arabamızı aldık.
E, maşallah hiç durdurak bilmedi. Gerçekten çok çalışkan bir firma. Gerçekten işini dürüst yapan. En ufak şöyle yani sende çok dikkat ettiğim bir konu var. beş lirlik bir fiş bile olsa sen kesinlikle alıyorsun ve muhasebeye getiriyorsun yani.
Çünkü iletmem lazım ama işte şu an mesela Arabaların, <laughs> arabaların sefer evraklarının hepsini topladık.
Yani Bu kadar evrak var.
Şimdi ben bunları bildirmem lazım.
Aynen öyle.
Niye? Çünkü yarın bir gün önüme vergi gelecek.
Aynen.
Çünkü benim hepsi benim hepsi banka üzerinden olduğu için banka üzerinden hep yani hesaptan ödeme yapıyoruz.
Ufak tefek ne varsa yani işini gerçekten düzgün yapan bir abimiz ve hiçbir zaman.
Hesaptan alt şey yapıyoruz. Araçların masraflarını yapıyoruz.
Hı hı.
E bu sefer yarın bir gün banka bile bana soracak ya sen para girişin var çıkışın ne oluyor? Neye yaptın? Para nerede dediği zaman ha, bütün fişler burada. Hepsini alıp kontrol ettiği zaman tek tek verecek.
Aynen öyle. Zaten bunlar da oturum kartlarında ve çalışma izinlerinde de çok çok etkili oluyor. Çünkü e, çalışma izni ve oturum kartı çıkıldığı zaman konsolosluk zaten bunlara bakıyor ki bunlara göre bir değerlendirme yapıyor. Ona göre sana oturum kartı sağlanıyor. Bu şekilde maşallah açtın açalı ama hiç boş durmadın. E, helal olsun yani. Başka sorabileceğimiz bir şey var mı? Veya senin söylemek istediğin bir şey var mı abi? Yani e, şirket açacaklara
Yani benim şirket açacakları şöyle bir
nelere dikkat etsinler? Yani nelere e, göz ardı etmesinler?
ya şirket açacaklara şöyle süreç çok önemli. Süreçte de hiç bilmeyen bir insan sıkıntıya girer. O yüzden sıkıntıya girmeyin. Gelin Kazım Bey her şeyinizi teslim edin.
Sağ ol abi, eyvallah.
O size her konuda zaten zaman, süreç hepsiyle ilgili bilgi verir.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Tek bu işte sabır önemli.
Tabii kesinlikle sabır. Hemen açtım tak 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 her şey böyle bir anda olmuyor maalesef.
Olmuyor. Aynen.
O şekilde tur seferlerinden bahsedelim abi. Nerelere yük taşıyorsun? Nerelerde çalışıyorsun?
Biz genellikle zaten abi Almanya, Almanya'da Hollanda, Hol- onların dönüşü işte üçüncü ülke Asya ülkeleri.
Ee, hı,
Tekrar oradan dönüş boş geliyoruz Türkiye'den Avrupa. Bu şekilde bir sirkülasyon var. Ha, yeri geliyor Avrupa içinde de çalıştığımız oluyor.
anladım.
Almanya'nın içinden ya da Almanya'dan Çek, Macaristan yükler buluyoruz. Tabii onları da niye öyle yapıyoruz? Yeri geliyor Almanya içinde yük o hafta o gün olmuyor.
Hı hı.
Biz de haftayı kurtarmak adına etrafa bakıyoruz. Nerede yük var gideceğimiz güzergahta? Macaristan'da var. Tabii biliyorsun biz Avrupa Birliği olduğumuz için artık bir de plakalar yabancı olduğu için bizim orada iş nakli gibi serbestliğimiz var. Serbest ulaşım var.
Evet.
Bunu bir Türk, Türk plakalı araçla yapamazsın. Yani yapabilirsin kaçak göçek ama bunun cezası ağır.
Sıkıntı oluyor değil mi bazı yerler?
Evet. E şimdi bizde bu serbest. Yani bizim için yani Avrupa'da çalışmak sanki Türkiye'de şehir içi çalışıyormuşsun gibi. E ne yapıyoruz biz de bu şekilde arabayı Almanya'dan Macaristan'a kadar boş göndereceğimizi oradan yükleyip gidip boşaltıp tekrar oradan yeni yükümüzü alıp sevkiyatına devam ediyoruz.
Ya bu da aslında en büyük avantajı aslında yani Romanya'da bir şirket açılması Avrupa bölgesinde.
Bu en büyük avantaj. Çünkü yeri geliyor bazı firmalar araçlarını ben eskiden çalıştığım yerlerden bilirim. Bin kilometre boş gönderdi oluyordu. Az bir yol değil ya.
Evet. O bin kilometre zaten bu sefer karında bir şey kalmıyor.
İşte artık onlar da kendi bildikleri bir işte. Biz karışamıyoruz. Şofördük.
Hı.
Şaşırıyorsun yani bin kilometre bir araba boş gider mi diye. E gidiyorduk yani.
Ben çok mesela Avusturya'da Linz'e boşaltırdım.
O zaman şu.
Berlin'e giderdim, Saarbrücken'e giderdim. Boş arabayla. Halbuki kendi kendime kafamda kurardım lan ben bu işi yapıyorum da bu önümde Avusturya'da bir sürü yer var. Ne bileyim Alman'ın girişi var. Her yer var. Niye ta bin kilometre? Ama sistem böyleymiş yani. Biz de şu an aynısıyla karşılaştığımız oldu. Ama bizim avantajımız ne? Ben bin kilometreyi arabamı boş gönderiyorum. Müşteriye tarif ediyorum. iki gün sonra yükleyebilirim.
Hı hı.
Onlar da bakıyorlar, kontrol ediyor. Tamam uygun olur diyorlar. Ben o iki günü arabamı boşaltıp yükleyip boşaltmayla değerlendiriyorum. Çünkü niye? Boş gitmesinden ziyade dolu gidip bana para kazanması daha çok önemli.
Yani işinin başında <laughs> olmak her zaman e, daha avantajlı.
Ya bu <laughs> yani <coughs> aynen.
Ee, peki başka bir soracağımız soru. Şu anda üçüncü aracını aldın abi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah daha çok versin.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Ee, gelecekte ne gibi kendini nerelerde görüyorsun? Bununla ilgili bir soru sorayım. Yani e, planların neler?
Ya biz şöyle inşallah yani zaman ne getirir ne götürür bilemiyoruz ama tabii insanın hedefi olmadan zaten biz bu işe girdiğimizde hedefimiz neydi?
Filo düşünüyor musun? Allah nasip ederse.
İki arabayla kendimizi yavaş yavaş çoğaltmak istiyoruz yani. Yani ne kadar kısa sürede bir araba alıp ekleyebilirsek bizim için kâr bu dedik.
Evet.
Allah'a şükür altı ayda bir tane daha arabamızı alabildik.
Hı hı.
Bir altı ay sonra üç arabayla bir araba daha alabilsek bize kârdır.
Hı hı.
Yani ne kadar vadede bir filo olabiliriz? Şimdi bugün baktığımızda bir filo demek nereden bakarsak elli yüz araba. Bizim o kadar birden büyümemize bir gözümüzde bir şey yok.
Tabii ki. Ki leasing'de de sen almıyorsun zaten.
Ya biz leasing kullanmayı pek hiç kullanmadık şu ana kadar.
Hiç leasing kullanmadın. Zaten işte mantıklı değil. Gel- Gelenlere söylüyorum zaten.
Değil.
Romanya'da e, abiniz gelmişti. Onunla birlikte bakmıştık herhalde. Senden mi bakmıştık abi?
Benle beraber gitmiştik ilk başta leasinglere aynen.
Fiyatlara değil mi? otuz sekiz bin euro söylemişti herhalde bu X V iki bin on dokuz modeldi.
Aynen, aynen.
E, yani leasingle falan ne kadara geldi abi?
yetmiş, yetmişi geçiyordu. yetmiş seksen bin liraya geç. kırk altı bin lira demişti bize leasingsiz.
Evet, evet,
O leasing'de koyduğu zaman e, otuz dört bin lira leasing faizi koydu bize.
evet. Yani yani
Tam seksen bin liraya denk geliyordu. Aynen iyi hatırlıyorum. Hatta ben sinirlenmiştim ya dedim ben bir araba alıyorum, iki araba. Sen bana leasingle bir araba daha satıyorsun diye. Ha bu
yani bir de garanti de istiyor. Bir de içer yani sermayeni de koyman lazım. Paranı da kilitliyor.
sermaye istiyor, paramı kilitliyor, benim elimi ayağımı kilitliyor. Kendisine bu sefer yani dört sene beş sene kendisine beni mahkum ediyor.
Evet.
Ha ben de dedim ki öyle bir şey yapacağıma kendim araştırıp kendim buldum.
Aynen öyle.
Leasing olmadan ya dedim ki atıyorum ben beş liralık arabam olmasın da üç liralık olsun. Ben ona göre bir iş yapayım.
Evet. Ya genelde insanlar e, leasing'i şu şekilde tercih ediyor. Yani akış getiren bir para olduğu için ben bu leasing fiyatını zaten aylık yedi yüz sekiz yüz euro olursa bir şekilde öderim diyorlar.
Ya
Ama uzun vadede tabii ki e, etki edebilir mi?
şöyle leasing mesela leasingi ben nasıl değerlendiririm? Yani iki üç sene sonra mesela arabalarımı yenilemek isterim.
İhtiyaç üzere olsa daha iyi olur çünkü.
Belki sıfır araba almak isterim. Ne yaparım? O an giderim bir X firmasıyla yani bu bir D A F olur, bir Volvo olur, bir Scania olur.
Evet.
Hangi firma olsa gider değerlendiririm, görüşürüm. Hani bana oradaki sunacağı leasing sistemini ben kullanmak isterim.
Hı hı. Hı hı.
Keyfe girip de araba üç tane var, ben üç tane daha bir araba alayım, leasingle o çalışsın, onu ödesin. O sisteme girmem. Çoğu insan bunu yapıyor zaten, az çok çoğu da hep bu yüzden Tökezliyor. Çünkü bu işte en büyük etken şoförün.
Evet.
Şoförün ne kadar sağlıklı olursa, ne kadar iyi olursa, ne kadar şoförüne sen iyi bakabilirsen o da sana iyi bakar.
Evet. Tam bir eğitim videosu ya. Yani firma açacaklara, yani bu işi yapacaklara gerçekten tam bir eğitim videosu olduğunu düşünüyorum yani.
Yani çünkü sen şoförü memnun edersen şoför de seni her türlü memnun eder.
Değil mi?
Yani
Yani genelde zaten şimdi şöyle ya, işin açıkçası gerçekten burada firma kurmak isteyenler genelde hani firma kurmadan yana ya da araç almaktan yana bir sıkıntısı yok. Herkesin tek sıkıntısı abi eleman, yani şoför sıkıntısı yaşıyorlar. Yani bu Avrupa bölgesinde ya da bilmiyorum Türkiye'de de aynı şekilde yaşıyorlar her yerde.
ya her yerde
Aslında da yani bir, biraz da firma sahiplerinin de biraz da şeyi olabilir mi bunda?
ya şimdi şöyle firma sahipleri şöyle düşünüyor.
E, etkeni olabilir mi abi?
Adamın bizim gibi üç tane arabası yok. Tamam, bizim üç tane arabamız oldu. Biz ona göre şoför şey yapıyoruz.
Evet.
E adamların da yeri geliyor yüz tane arabası oluyor. Yani adam hesaplıyor ya diyor ben şoföre diyor yüz euro fazla versem diyor yüz arabadan diyor dünya kadar bir para hesaplıyor. Adamlar küçük hesapların peşine düşüyor.
Evet.
Ama bu sefer ne oluyor? Arabasını adam şoför bırakıyor. Yeri geliyor on tane şoför bırakıyor diyor. Bir ay on tane araba çalışmıyor.
Evet.
Oradan kaybettiği zararı bilmiyor, görmüyor. Gözüne gelmiyor aslında.
Ama elemandan genelde her zaman böyle sanki bir koparma şeyi var.
Evet. Oradan var, oradan var.
Ama sanki biraz böyle bizim bu Türk şirketlerinde oluyor genellikle, değil mi?
Ya hakkını veren de var.
Mesela Avrupa Avrupa'da genelde zaten Almanya'da, Hollanda'da ya da bilmiyorum burada da olabilir. Herkes böyle yabancı bir şirket arayışı içerisine geçiyor belli bir zamandan sonra, o oturum kartlarını aldıktan sonra veya kendine garantiye aldıktan sonra.
Şöyle bir mantık var. Az çok sen de duymuşsundur. Türk şeyler, Almanlara yalanı kim öğretmiştir? Türkler öğretmiştir.
<laughs>
Yani biz öğrettik onlara sahtekarlığın nasıl olduğunu gösterdik. E adamlar da ister istemez diyor ki benim öyle bir işim yok. Öyle bir davam da yok. Ben de çalışırsan şartlar bu diyor.
Yani direkt kontratını veriyor ki ona göre maaşını bu saatte alırsın yani.
Aynen. Ona göre diyor. Benden memnun kalmazsan diyor ona göre başvuracağın yerler buralar diyor. Ya da memnun kalırsan diyor bu şartlarda çalışırsın diyor.
Yani süper. Ee, abi çok teşekkür ederim bu video için. Umarım e, gelecek videoda da dördüncü aracını getirirsin. O şekilde yaparız.
İnşallah, inşallah.
Biraz da ben dışarıyı göstereyim. Bakalım nasıl oluyor, nasıl ediyor.
Aynen lan.
En azından insanların fikri olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. Eğitim tadında gerçekten bir video oldu. Ee, zaten e, bir de şunu söyleyelim. Romanya üzerinden ya da yurt dışında firması olanlar mı diyelim ya da yoksa e, yük arayan kişiler Sarıçiçek Lojistik Kadir Can'la ya da abisi Doğancan Sarıçiçek'le iletişime geçebilir.
Doğancan Sarıçiçek'e.
Ben Instagram sayfamda onların e, şeylerini paylaşacağım. E, linklerini paylaşacağım, sayfalarını paylaşacağım. Oradan kendileriyle iletişime geçebilir ya da bana söyleyebilir. Ben direkt kendilerine söyleyebilirim. Çok düzgün e, gerçekten müşterilerimiz ve işini gerçekten gayet iyi yapan e, iki güzel arkadaş diyelim ve diğer tarafa geçin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.